Bugün bir borvit tüy dökücü krem olarak baktığımızda piyasadaki tüm dezavantajları biz dikkate aldık. Bilim adamlarımız bunları geliştirdi. O sorunları gidererek ortaya koyduk. Yani ne yapıyor bu ürün pratik olarak? Bir, 5 dakika içerisinde tüylerin tamamını alıyor. 2, cildi daha nemli ve daha parlak yapıyor. Üçüncüsü, tüylerin tüy azaltıcı spreyiyle daha geç çıkmasını bu sağlıyor. Artı ciltte kızarıklık bırakmıyor. Cildi tahriş etmiyor. Cildi çok güzel pamuk gibi bir hale getiriyor. Nano borvit kremimiz bizim sadece ciltte, yani yüzde tüy dökücüden bahsediyoruz. Sadece yüzde kullanılmıyor. Onun dışında erkek ve bayan her bölgede çok rahatlıkla kullanılan ürünümüz.
Muhteşem bir ürün çıkartmışlar. Bu ürüne vesile olmak benim için de ayrıca bir onur vesilesi oldu. Şimdi dedik şu anda Borvit'in, bu Nano Borvit'in bu tüy dökücü kremi ve tüy azaltıcı spreyi, tüyleri daha geç çıkartan ve azaltan spreyi, ikisi ikili set halinde 120 lira değil, sadece ve sadece 59 lira. 0216 270 0777 0216 0777 çağrı dahi bırakmanız yeterlidir.